Selamlar millet. Yeni bir hellcase videosuna hepiniz hoş geldiniz. Burada kodumuz BRTM. Buraya tıkladıktan sonra çıkan ekrana BRTM yazıp, tabii ki benim gibi değil, BRTM yazıp kankacığım, uygula dediğinizde %10 bonus kazanabilirsiniz. Buraya da arkadaşlar aynı şekilde BRTM yazmayı unutmayın. Bu şekilde %10 bonus yazıp kazanabilirsiniz. Yazabilirsiniz ne demek. Buraya gelelim kankacığım, şöyle doğru başlayalım. Şöyle düşükten yükseğe doğru sıralayalım kankacığım. Düşük bakiyelerden bakalım neler kazanacak. Kanka gel bakayım. Şöyle yapalım. 5 senden kanka. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Yetiyor mu? Şöyle yaparsak yeter şunu. Öyle yaparsak 1 1 1 yapıp bir de bir de kazanabilirsek var ya 10 numara 5 yıldız olur. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım, ben soracak olursanız ben gayet iyiyim. Hadi bakalım. Bugün biz bayağı alalım kardeşim şuradan temizinden. İçeri girerken dikkat et, bak kapıda yazıyor 10 numara. Tık. Dünya ilkinde Sergeant. Sergeant. Ercüment. 5'e 2 nice hocam. Devam böyle, devam böyle, devam böyle. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman, ben anlamam. Tık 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 gırı gırık. Oy ne kadarsın sen? Oğlum. Cobalt Core. Yani o kadar güzel gözüktün ki gözüme. Bir an dedim pahalı bir şey. Survivor pahalı. Survivor nasıl 50 cent? Gözüme bir an böyle bir pahalı gözüktü. Gelene bak. Kadere bak. Kimler kimlerle beraber. Tık. Abi bir tane bir Shadow Dagger alabilir miyim kardeşim? Shadow Dagger alabilir miyim? İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor 10 numara. Abi Eko geçti. Galil. Galil Eko geçti kardeşim. Bizi de bir gör. Monster Mashup falan var oğlum solda. Millet neler yapıyor ya. Millet neler yapıyor ya kardeşim. Yol yaptı, köprü yaptı. <laughs> Millet neler yaptı ya kardeşim. Kardeşim. Abi ver artık şuradan güzel bir şey ver. Sen de bokunu çıkarttın bir tık. 13'e 9. Kapıda yazıyor 10 numara. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Ver abi küsküyü, ver abi küsküyü. Oy ne lan o? Baba iki tane çıktı birden. İkisi de 6 dolarmış kanka. Çok bir şey sandım da 4 katıymış gerçi. Bir buçukluk kasadan da ne bekliyorsun Johnny? Shadow Daggers bekliyorum diyeceğim de olmayacak. Kendi kendime mi konuşuyorum ben? <laughs> O ne? Okey, sıkıntı yok. 5 dip var aramızda. Hala max ticket bekleyen ben. Hala max ticket bekleyen ben. Bu ne? Bak, aa, Dragon King severiz severiz, gönder gelsin. Paralar, paralar önden gelsin, gönder gelsin. Tabii. Paralar önden gelsin. Bak kapıda yazıyor on numara. Quick knife. O ne? Okay. Baba baba adam bizi geçti Johnny. Adam bizi geçti Johnny. Geçemedi hala şimdi. 1 sent önde izliyordum. Factory New StatTrak geldi bize. Bir anda 1.80 öne geçti. <laughs> Büyük bir fark açtık kanka. Mükemmel bir fark açtık falan demişim ben. O ne? Böyle olacaksa sıçanız beyler. Çok da bir makara. Ama bu 50 verdi adama, 50 50. Durdu durdu 50 verdi kanka. 54 vermiş hatta eşek. Yani bıçak bıçak almamız lazım kazanmamız için, o da ihtimallerde yoksan gibi bir şey. Adam max ticket'ın da ticket'ını çekti kanki. Adam max'ın da max'ını çekti kanki. Adam bakın. <laughs> Adam şov yaptı kardeşim. Adam bak göndermiş. Bak kapıda yazıyor on numara. Güzel. Güzel.
Güzel. Bitti kanka, bitti. Crimson Web'i ben çekmedim mi az önce? Alsaydık iyiydi ya. 142'ye. X yapacaktık, ne güzel. Hayaller hayatlar beyler, yapacak bir şey yok. Buradaki butona tıkladıktan sonra buraya BRTM yazıp arkadaşlar uygula diyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.